Çok kıymetli Türk milleti, elli beş bin T L maaş alan bir milletvekili beş bin beş yüz T L maaş alan asgari ücretlinin halinden anlamaz. Değerli Türk milleti, milletin parasıyla, milletin vergileriyle lüks makam arabalarında ücretsiz benzinle gezen milletvekilleri, bakanlar, A K P'li yöneticiler, İ E T T ile, belediye otobüsüyle, dolmuşla işe giden milletin halinden anlamaz. Değerli Türk milleti, milletvekilleri sadece iki yıl çalışarak emekli olabilirken, Türk milleti ise yirmi beş yıl, otuz yıl çalışarak ancak emekli olabiliyor. Emekli olduğunda da aldığı maaş ile geçinemiyor. Değerli Türk milleti, Türkiye yöneten A K P'li yöneticiler, siyasetçiler, M H P'li yöneticiler diplomatik pasaportlarla Avrupa Birliği'ne, dünyanın her tarafına çok rahat bir şekilde seyahat edebilirken, Türk milleti vize kuyruklarında bin bir çeşit evrakla Avrupa Birliği konsolosluklarında, Avrupa Birliği büyükelçiliklerinde vize için başvuru yapmayı bekliyor. Halkının yanında yer almayan, çıkardığı her yasayla halkın sorunlarına çözüm bulmayan sadece beşli çetenin, büyük şirketlerin, faizcilerin, tefecilerin hizmetinde olan bu iktidarı bir oyla değiştirelim. Türk milleti için çalışan, Türk milleti için çalışmaya kendisini adamış partilere oy verelim. Bu Türk milletinin kaderi değildir. Şunu unutmayalım, bir oyla iktidarı değiştirebiliriz. Şu anda kendisini dev zanneden büyük partileri bir oyla Türk milleti yerle yeksan edebilir. Biz oy gücümüzün farkında değiliz. Ne A K P'ye ne de M H P'ye mahkum değiliz. Muhalefette bir sürü parti var. Değiştirelim gitsinler, değiştirelim gitsinler, değiştirelim gitsinler.